Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Bıcırık Todi. Zırr, saat çalıyormuş. Bıcırık Todi uykusundan uyanmış. Gece geç saatlere kadar uyumadığı için hala uykusu varmış. Gözlerini açmadan saate uzanmış. Onu hemen susturmak istiyormuş. Bu sırada eli çarpmış ve saat düşmüş. Çat diye kırılmış. Todi bu sesle yataktan fırlamış. Çok sinirlenmiş. Kendi kendine, sabaha kötü başladık. Eminim akşama kadar böyle geçecek diye söylenmiş. Todi suratı asık bir şekilde banyoya yönelmiş. Tam içeri gireceği sırada küçük kardeşinin oyuncağı ayağına takılmış. Dengesini kaybedip küt diye yere düşüvermiş. Todiciğin kalan uykusu da böylece kaçmış. Muzi, Muzi diye bağırmış. Sana kaç defa oyuncaklarını yol üzerinde bırakma dedim. Küçük Todi aceleyle elini yüzünü yıkamış. Sonra kahvaltısını yapmak için mutfağa gitmiş. Ama bir de ne görsün? Kemik tabağı boşmuş. Annesine seslenmiş. Anneciğim, anneciğim, neden hiç kemiğimiz yok? Annesi, bana neden soruyorsun? Dün kemik alma sırası sendeydi, demiş. Todi o anda canı istemediği için kemik almaya gitmediğini hatırlamış. Hızlı hızlı kitaplarını, defterlerini toplamış, çantasına yerleştirmiş. Sonra beslenme çantasını da alıp okulun yolunu tutmuş. Tam okula yaklaştığı sırada giriş zili çalmış ve bütün öğrenciler sınıfa girmişler. Todi de kendini sınıfa zor atmış. İlk ders matematikmiş. Öğretmenleri tahtaya ödev verdiği problemleri yazmaya başlamış. Todi de defterini çıkarmak için çantasını açmış. Bir de ne görsün? Matematik defteri çantasında yokmuş. Birden defterini mutfakta unuttuğu aklına gelmiş. Kendi kendine, şimdi ben ne yapacağım demiş. Eğer öğretmenim bunu anlarsa vay halime. Bugünün kötü geçeceği sabahtan belliydi. Bu sırada öğretmen ona seslenmiş. Todi, defterini alıp buraya gel. Bakalım bu problemi nasıl çözmüşsün?
Todi üzgün bir şekilde "Matematik defterimi evde unutmuşum" demiş. Öğretmeni "Bu ne kadar büyük bir sorumsuzluk" diyerek kızmış. "Sana sıfır veriyorum. Dilerim bu sana iyi bir ders olur." Küçük Todi utancından kıpkırmızı olmuş. Sırasının altına saklanmak istemiş. Sınıf arkadaşı Şoti gülerek onunla dalga geçmiş. Todi buna daha da üzülmüş. Kendi kendine "Bugün çok çok kötü bir gün" demiş. Birkaç ders sonra öğlen teneffüsü olmuş. Todi yüzü asık bir şekilde bahçede oturuyormuş. Sınıf arkadaşlarından Mikey yanına gelmiş. Elini omzuna koymuş. "Bu kadar üzülme" demiş. Todi, "Nasıl üzülmeyeyim? Sabahtan beri günüm çok kötü geçiyor. Bundan sonra da böyle geçecek" demiş. Mikey, "Çok yanlış düşünüyorsun Todi" diyerek başını sallamış. Todi, "Hayır, yanlış düşünmüyorum. Sabah çalar saatimi kırdım. Sonra yere düştüm. Kahvaltımı yapamadan okula geldim. Şimdi de matematikten sıfır aldım. Bugün çok kötü bir gün" diye dert yanmış. Mikey, "Böyle düşünme. Gel şimdi öğlen yemeğimizi yiyelim" demiş ve sormuş. "Sen yemek getirdin mi?" Todi, "Evet getirdim" diyerek beslenme çantasını açmış. Yüzünü buruşturarak sızlanmış. "Annem sandviç koymuş ama ben kemik seviyorum. Sandviç sevmem ki. Bak görüyor musun? Günüm kötü geçmeye devam ediyor." Mikey gülmüş ve "Benim annem de kemik koymuş ve ben sandviçi çok severim. Ben sana kemiğimi vereyim, sen de bana sandviçini ver" demiş. Todi ile Mikey beslenmelerini değiştirmişler ve yemeğe koyulmuşlar. Az sonra arkadaşları Şoti yanlarına yaklaşmış. Todi'ye "Derste seninle dalga geçtiğim için özür dilerim" demiş. "Çok yanlış davrandım." Todi gülümsemiş. "Önemli değil. Haydi gel. Beslenmemizi birlikte yiyelim." Şoti, Todi'nin onu affettiğini görünce çok sevinmiş. "Annem bugün beslenmeme tatlı da koymuş. Hemen getireyim. Hep beraber yiyelim" diyerek sınıfa gitmiş.
Mikey, Todi'ye, "Bak, bugün hiç de kötü bir gün değilmiş," diyerek gülümsemiş. Şoti elinde beslenmesiyle koşarak gelmiş. Üç arkadaş neşe içinde yemeklerini yemişler. Az sonra zil çalmış. Sınıfa girmişler. Todi ders boyunca aldığı sıfırı düşünüp durmuş. Ders bitiş zili çalmış. Bütün öğrenciler eve gitmek üzere hazırlanıyorlarmış. Öğretmeni Todi'ye, "Todi, sen sınıfta kal. Sana söyleyeceklerim var," demiş. Herkes çıkmış. Todi sınıfta kalmış. Öğretmen, "Todi, sen her zaman ödevlerini düzgün yapan, çalışkan bir öğrencisin. Ben sana verdiğim sıfırı sileceğim. Ama sen de yarın yaptığın ödevi bana göstereceksin. Tamam mı?" demiş. Todi, "Öğretmenim, beni çok mutlu ettiniz. Bir daha defterimi getirmeyi unutmayacağım," diyerek sevinçle sınıftan çıkmış. Arkadaşı Mikey onu okulun kapısında bekliyormuş. Merakla sormuş. "Ne oldu Todi? Öğretmen sana ceza mı verdi?" Todi gülerek öğretmeniyle konuştuklarını Mikey'e anlatmış. Mikey duyduklarına çok sevinmiş ve "Gördün mü Todi? Bugün ne kadar da güzel bir gün," demiş. Todi, "Evet arkadaşım, bugün çok güzel bir gün," diyerek Mikey'nin koluna girmiş. "Haydi gel, birlikte dondurma yiyelim." İki arkadaş bu güzel günün tadını çıkartmışlar. Hikayemiz de böylece sona ermiş.